Ayşe, yorgun bir şekilde eve döndü ve kanepeye yığıldı. "Akşam yemeğini yedin mi?" diye sordu, sesinde bitkinlik vardı. "Anne ve babamla yemek yedim. Sen yedin mi?" "Ben de yedim," diye yanıtladı Can, ama ses tonu gergindi. "Biraz banyo suyu hazırlasana, yorgunum." Ayşe, Can'ın yüzüne bakmadan konuşuyordu. "Can, makyajsız daha güzelsin," dedi, ama Ayşe'nin yüzü donuk kaldı. "Can, lütfen. Bu akşam olmaz," dedi Ayşe, sesi titreyerek. Can kaşlarını çattı. "Beni hiç reddetmezdin. Ne oldu?" "Hiçbir şey," dedi Ayşe, ama gözleri dolmuştu. "Sadece istemiyorum." Can alaycı bir şekilde güldü. "Bu beni daha çok heyecanlandırıyor. O kadınla ne işin vardı? Gördüm, restorana gittiniz." Ayşe'nin kalbi sıkıştı. "Beni takip mi ettin?" "Evet, itiraf ettin." Can'ın sesi yükseldi ve bir anda Ayşe'nin kolunu sertçe kavradı. Ayşe, acıyla geri çekildi. "Beni yine vurdun," dedi, sesi kırılgan ama kararlıydı. "Artık dayanmayacağım," diye fısıldadı Ayşe. Evliliğim mutlu gibi görünüyordu ama değil. O başka bir kadınla oteldeydi. Bunu affedemem. Ertesi gün, Ayşe avukat Elif'le buluştu. "Aldatma için yasal hükümler nelerdir?" diye sordu. Elif, "Boşanma davası açabilirsin ama eğer şiddet gördüysen, bunu da mahkemeye sunabilirsin. Anlaşmalı boşanma daha az karmaşık olur ama senin seçimin." Ayşe'nin gözleri kararlıydı. "Kardeşim Zeynep'e söyleme. Bunu kendi başıma çözmek istiyorum." Can, Ayşe'yi durdurmaya çalıştı. "O kadın sadece iş ortağım, yemin ederim. Lütfen, affet beni." Ama Ayşe başını salladı. "Yeter, Can. Artık yalnız kalmak istiyorum." Bir akşam, Zeynep, Ayşe'nin evine geldi ve Can'la yüzleşti. "Bir kadını dövmek mi? Utanmıyor musun?" Can öfkeyle karşılık verdi. "Bu bizim evliliğimiz, karışma." Ayşe araya girdi. "Zeynep, lütfen. Bu benim kararım." Ama içten içe, değişim zamanının geldiğini biliyordu. Avukat Elif'e geri döndü. "Şiddet ve aldatma yüzünden dava açacağım. Artık o altın kafeste yaşamayacağım." Elif başını salladı. "Kararın kesin mi?" "Evet," dedi Ayşe. "Yeni bir başlangıç yapacağım. Belki İzmir'de, belki başka bir yerde. Ama kendi yolumu çizeceğim."